Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hemen yatağımı toplayıp kahvaltıya gitmem gerekiyor. Bakalım bugün bize hangi maceralar bekliyor.
Günaydın canım. Feyza uyanmadı mı daha?
Uyandı canım. Yatağını toplayıp geliyor. Sen otur.
Günaydın anneciğim.
Günaydın canım.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım.
Beyzacığım, sana güzel bir haberim var. Bu akşam babaannenin yanına gidiyoruz ve hafta sonunu orada geçireceğiz.
Çok sevindim anneciğim. Okuldan gelince hemen hazırlanırım.
Tamam canım.
Arkadaşlar, babam bahçede beni bekliyor. Eşyalarımı toplayıp hemen babamın yanına gideceğim. Geldim babacığım.
Hoş geldin kızım. Hadi anneni daha fazla bekletmeden gidelim.
Çok heyecanlıyım babacığım. Çok uzun süredir babaannemlere gitmemiştik.
Evet kızım. Geçen yazdan bu yana fırsat bulup gidememiştik. Babaannen için de sürpriz olacaktır.
Babacığım, ben hemen gidip üzerimi değiştirip geliyorum.
Tamam kızım. Annen de eşyalarını ayarlaman için seni bekliyor.
Anneciğim, ben hazırım. Üstümü değiştirdim. Nasıl olmuş?
Çok güzel görünüyorsun kızım. Hadi hemen eşyalarını toplayıp gidelim. Babanı da bekletmeyelim.
Babacığım, biz hazırız.
Tamam canım. Ben de eşyaları arabaya yerleştiriyorum.
Hadi anneciğim, bir an önce gidelim.
Tamam kızım. Geliyorum hemen. Beyzacığım, işte geldik.
Yaşasın. Acaba babaannem nerede?
Büyük ihtimalle bahçededir kızım. Hadi bahçeye bakalım.
Babaanne. Babaanneciğim, seni çok özledim. Sürpriz yapmak istedik sana.
Çok mutlu oldum. Annenle baban nerede?
Arabadan eşyaları indiriyorlardı babaanne. Gelirler şimdi. Aa, bak geliyorlar.
Merhaba anne.
Merhaba oğlum, hoş geldiniz. Merhaba anne. Merhaba kızım, hoş geldiniz. Hoş bulduk anneciğim. Nasılsın? İyiyim kızım. Siz nasılsınız? Gelin eve gidelim, yorgunsunuzdur. Çok iyi olur anne. Ne iyi yaptınız da geldiniz oğlum. Açsınızdır. Yemek hazırlayayım sizlere.
Olur anne.
Anne, ben de sana yardım edeyim. Ben bahçeden taze domatesler toplayıp geliyorum hemen.
Babaanne, ben de gelebilir miyim seninle domates toplamaya?
Gel tabii kuzum. Feyzacığım, bak buralarda domatesler yetiştiriyoruz.
Peki babaanne, bu yerdeki yapraklar neden sarı?
Bu yapraklar biraz hastalanmış. Bir süre bize ürün veremeyecekler. Ama istersen birlikte iyileşmesini sağlayabiliriz.
Hastalanmış mı? Nasıl yani? Yapraklar da hasta olur mu?
Evet Feyzacığım, onlar da bir canlı ve onlar da bazen hasta olurlar.
Peki onları iyileştirmek için ne yapmalıyız babaanne?
Suyunu, ilaçlarını ve gübresini verirken daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Babaanne, bitkiler de bizim gibi hastalanıp iyileşebiliyor mu?
Evet Feyzacığım, onların da sağlıklı büyümeleri için gerekli işlemler görmesi gerekiyor. Bol bol su ve güneş ışığına ihtiyacı oluyor. Ve bu büyüme sırasında gübresini ve ilaçlarını vermemiz lazım ki bize lezzetli domatesler verebilsin. Hadi canım, yeterli domatesleri topladık. Artık gidebiliriz evimize.
Babacığım, babacığım.
Ne oldu kızım? Gel otur bakalım. Anlat.
Babacığım, bahçede hastalanmış olan domatesleri babaannemle iyileştireceğiz.
Aa, Feyzacığım, çok sevindim. Bundan sonra onlar için de siz bir doktorsunuz.
Evet baba, hepsinin iyileşmesi için çalışacağız. Hastalanıp hastaneye gidince doktorlar da biz iyileşene kadar çalışıyor. Biz de bitkilerimiz için öyle yapacağız.
Evet Feyzacığım, her bitkiye uygun ilacı vermeli, iyileşmesi için su ve güneş ışığını da ihmal etmemelisiniz. Hadi yemek yemeye gidelim kızım. Annenler çağırıyor.
Hafta sonu babaannemle birlikte domatesleri iyileştirmek için uğraştık. Çok eğlenceli bir hafta sonu geçirdim ve eve geldik.
Feyzacığım, sen hala hazırlanmadın mı?
Anneciğim, kendimi iyi hissetmiyorum.
Ne oldu kızım? Neyin var?
Anneciğim, hem karnım hem de boğazım ağrıyor.
O zaman bugün dinlen Feyzacığım. Okula gitme.
Anneciğim, hatırlıyor musun? Babaannemin domatesleri de hastalanmıştı.
Evet Feyzacığım, onlar iyileşmiş. Dün babaannen arayıp söyledi. Artık çok lezzetli domatesler yetişiyormuş.
Anne, ben de biraz dinlenince ve sağlıklı beslenince iyileşir miyim?
Evet Feyzacığım, eğer dinlendikten sonra yine kendini kötü hissedersen hastaneye gidebiliriz.
Anneciğim, sadece karnım ağrıdığı için benimle ilgilenirler mi?
Tabii ki Feyzacığım, bunun için ayrım olmaz. Bu senin en önemli hakkın. Sağlığınla ilgili herhangi bir sorun olabileceğini düşündüğünde hastaneye gidebilirsin ve tedavi olabilirsin. Buna kimse engel olamaz. Ücretsiz bir şekilde tedavi görebilir, ilaçlardan faydalanabilirsin. Hiçbir neden sağlık hakkımızı kullanmamızı etkileyemez.
O zaman iyi ki haklarımız var anneciğim.
Evet güzel kızım. Hadi şimdi kendimizi daha da kötü hissetmeden yemeğimizi yiyelim ve çabucak domateslerimiz gibi iyileşelim.
Tamam anneciğim, geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün kendimi kötü hissettim ama sağlık hakkımın önemini ve gerekliliğini öğrenmiş oldum. Diğer haklarımız gibi bu hakkımız da bizim için çok önemli. Sakın unutmayın. Siz de böyle bir durumla karşı karşıya kalırsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.